Ne ördün anacığım? Yine yoruldun mu? <laughs> Yine yoruldum diyordu annem.
Yorulduk vallahi.
Vallahi çalışıyor.
Bir yandan pakla pakledik, bir yandan şey düşürdük geldik. Paket düşürdük geldik. Bir yandan turşuluk düşürüyor, bir yandan bahçe sulayacak.
Yerine göre şey diyor bakalım, çalışıyor da, yiyor da, geziyor
Çayın
Mısır yiyor.
da.
şeysi tadı olmaz gelmez.
Hı?
Sürdün bana bunu.
Neydi?
Mısır yok diyor.
Bunu niye verdim bana?
Şöyle değil mi?
Hı, ben çitlemeyeceğim, kafam ağrıyor benim.
Ha bir daha adam.
Yutacağım, dur çayımı içeyim de. Onlar getir açayım da yiyeyim, açalım da yiyelim.
Ha. Niye oraya oturdun elmalı?
Ben mi orada kamera öyle görünüyor diye.
Çayını demle diye.
Katarım ben. Ben kuyunun suyuyla çay demle görünüyor mu ki?
Ne bileyim ben?
<laughs> Yakın ya.
Buraya otur gel buraya.
Orada sen otur, ben yanına oturma anacığım.
Yandım, yandım.
Sen babamın yanına otur. Hah.
Ana.
Bugün yandık arkadaşlar.
Sana dediydik elmas otur diye. Anne şey uğraştı.
Ha sen orada otur, ben yanına gelim. Görünüyor zaten.
Ana.
Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, bunun kapağını
Kuyunun suyunu demledik böyle.
Ayağım uyuştu.
Tavuklarımı dışa saldım. Yazık bir uçtular. Özgürlük başka tabii.
Şey başka.
He. Anne bu çiçekler saksıda olmuyormuş.
Ne mi?
Öyle dediler. Sevdalam niye olmuş ya? Niye olmadı ya?
yiyor ama.
Hangi hepsi kurudu.
Hep kurumuş.
Suları da var.
Örüşmüş.
Şş, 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 şş. Şu takkalı işi ettiydim. Hastalandı anne. Dışa koyduk öteyeler hastalık geçmesin ölsün diye.
Ölmez. Allah öldürmedi ölmez.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Aman Allah'ım çok şükür. Anam acıktı şuramı.
Gelinin damat çiğ geliyor herhal.
Öyle mi olur?
Hasan'ımız da tabura geliyor.
He, şu müzik çalıyor ya he.
Öyle mi olur? Gelin gereken bu mu çalar? Öyle de bura.
Mısır dedim ya.
Ne mi?
Hı.
Çiğ mısırı.
Yaş mısın?
He. <laughs> Ben severim onu.
Ne mi?
Çıktı mı ki çayımız?
Kaç canım? Siz de saldık diye yanımıza gelmeyin.
Ayhan'ın horozunu görüyor musun?
Büyümüş he, kışa yenir.
Dışarıda dursa daha iyi büyürdü. Bahçeye dadanıyor
Hangisi?
Şu çil.
diye.
Hangisi?
Çil.
Şey var ya alalı.
Çil çil.
Bu.
Şu.
Horoz o he.
Nasıl olur tavuk gibi.
Ayhan onu 30 TL'ye almış.
Onu.
He.
Mesela tavuk gibi aynı.
Ha o dediğin süt şeyin sütü işte ya. Mısırı.
Ha.
Daha bunlar böyle yaysa iyice kuzlar.
Horozun da yenmez.
Hmm. Nail işten bir diyor.
Güzel. Güzel.
He.
Tavuklara iş oldu işte.
He, hep kara olmuşlar.
Sohbet edin sen de izleyicilerimiz size bakıyor, siz de oraya bakıyorsunuz.
Vallahi ben tavuklara bakıyorum.
Değil mi?
He. <laughs>
Tavukları severim ya, tavuklara bakıyorum.
Ondan sonra ben konuştum arkadaşlar, Elmas çok konuşuyor diyorlar.
He.
Ne öğren o zaman put gibi dikilelim.
Elmas olmasa biz
Bizim şeyimiz yok.
konuşmamız deme olmaz.
Hayatımız elmas.
Bugün patates pişirdik.
Al anacığım.
Ondan sonra biber de pişirdik. Paklayı da savurduk.
Paklamızı, ikişilik paklayı da savurduk.
Bahçemin üzümü canlarım.
Bunu yutmuyorum nasıl?
Niye anam babam yesin.
Yemeyeceksen yemezsen.
İyi ama.
Ben de yemem. Olsun.
Yok yok.
Vallahi iyi.
Dursun dursun.
Taze baba. Olsun yesin ha, koy da yesin. Tabak getirmedim. Yukarıdan anca getirdim bunları. Öteye balkonumuza şey doğmuş. Anne bir su kattı içim.
Güneş.
He bura kaçtık. Görüyor musun friklerim tavuk oldu.
Maşallah.
Bak onlar da geçtiler daha soracak olursan. Kötü kötüydüler.
Şöyle tavuğun güzel bak.
Suya giden mi? Su içen he.
Ha, su içen.
Bari nasıl tavuk oldu maşallah. Geliyor bak o.
Ha.
Sizin şeylerden değişik ama lan anne bunlar atakslardan.
Bizimkinden ayrı seninkiler. Bizimkiler şey. Atın mı bir daha?
Bizimki de hakiki. Sen şu bak ondan. Bu da koy.
Hakiki mi? Asıl benimki hakiki.
Bizimkiler ala ala. Şöyle şey, şunun gibi he.
Sizinki hiç yumurtlamıyor ki. Ataks yumurtlarmış hiç durmadan kışlı yazlı.
He, bizimkinin arası pek değil.
Allah Allah. Niye bizimki yumurtlamıyor?
He. Şunun gibi bizimki aynı.
Bizimkileri yumurtladığını yiyorlar yumurtasını.
Ama yedik buzladıklarını yiyorlar.
Niye bir zaman bunlar şeye gittiğimde
Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Bizimkiler kuzlayınca yiyor.
bunlar İzmir'e gittiğimde 11 11 alıyordum, 10, 10 alıyordum, 11 alıyordum.
Ah niye baba o nasıl yemiş? Hindi niye kuzlama oraya?
O sandılar ya.
Annesi biz davarın ineğin ağzını yemiş içmeyeceğim.
Ya doldur dedim.
İneğin ağzını çalınca biz ne dedik? Ağız çaldık dedik ne?
Bulama, bulama.
Buladık mı dedik?
Buladık dedik ki. Bulama bu.
Ben de ağız çaldık dedim de izleyicilerimiz öyle değil diye yazmış da bana.
Az buladık denir. He, bulama.
Bulamaymış.
Bulama de, az buladık denir yani.
Se!
Bulama değil de.
Fıstık onlar bir kişiyle fıstık.
Niye ağzını buladık derler. Ha, o da duruyor kız.
Abo. Gördün mü? Kuyumun suyunu.
Nasıl güzel çıkmış vallahi.
Vallahi.
Ana.
Daha hiç böyle çayım çıkmadıydı arkadaşlar.
Vallahi çok gül gibi çıkmış. Bulanık, bulanık olur kuyun suyu bak, bulanık ne değil.
Gayrı buradan içerik. Değil anne, kireç yok demek ki.
Yok. İçebilirsiniz vallahi.
Bir göster izleyicilerimize.
Vallahi çok güzel olmuş.
İlk defa deniyor. Bir deneyim dedim. İçiyorum ben zaten de.
He.
Bahçe sularken devamlı içiyorum oradan.
Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin.
Buz gibi.
Topukları nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman.
Kimi vermem bas.
Topukları nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım aman. Neydi bu?
Bilmiyorum ki.
Suya gider su destisi doldurur, doldurur. Doldu diye boş desti kaldırır, kaldırır, kaldırır aman. Bu dert beni iflah etmez öldürür, öldürür.
Öldürür, öldürür.
Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım aman. Benim kaç yok herhalde, bekar kalacağım ben.
<laughs> Anam var ya.
Hiç.
Eskiden ellerin köyünde garip kaldığım deyince bir şey derdim. Duygulanırdım. Gayrı duygulanmıyorum.
He, alıştı.
Evim oldu, alıştım. Siz de yanımdasınız. Ya ondan.
He, yavruların geliyor.
He. Gayrı insan olgunlaştıkça, yaşlandıkça her şey değişiyor arkadaşlar.
Değişiyor.
Kendi evin oldu.
Allah'ım zarar ziyan vermesin cümleyle.
Kendi evin oldu mu öyle? Ben mesela biz kirada
Çok güzel oldu.
He.
4 tane kira gezdik biz. İlin evinde.
Tadı değişik mi anne? Değil mi?
Bakmadım.
Yo iyi.
Değil mi?
Başkasının evine gittin mi eve gitmezdim. Annem bile oraya giderim yemek yemeye. Kendi evim olunca şimdi ben hiçbir tarafa gitmem mesela.
He.
He. Allah ev olmayanlara versin.
He.
Amin.
Başkasının duası başkasına tutarmış. Buradan da Hamman teyzeme geçmiş olsun.
He, Allah'ım iyilikler versin.
Allah'ım şifa versin.
Şifasını versin Mevlam, kurban olduğum Allah'ım.
Geçmiş olsun.
Büşra'yı da öpüyor.
O gül yüzünü geri güldürsün kurban olduğum Allah'ım.
Evet. Çok değerli insanlar bizim için.
He.
Eşinin ismini bilmiyorum ben.
Ben de bilmem.
Büşra'nın eşine de geçmiş olsun.
He, ona da.
Sordu da unuttum ya.
Dedi de, zamanında dedi de unuttum.
Osman mıydı ki?
Dedi de.
Ona da geçmiş olsun.
He, o kardeşimize de geçmiş olsun.
He, Allah'ım şifa versin inşallah.
Şifasını versin. Çok süründürmeden iyisin kurban olduğum Allah'ım.
Abdullah mıydı öyle bir şey herhalde.
Amin. Tüm hastalarımıza şifa diliyor buradan. Biraz sonra
Çoğaldı arkadaşlar. Korona bizim burada da çoğalmış.
He, korona çok.
Vallahi.
öyle dedim de belki şey baba içerik şeydi içeriğine.
Tamam.
Ne mi?
He.
Ha, korona şey diyor orayı silelim.
Kapat.
Kapat o zaman.
Ben hastalığı demediydim. O zaman reklam içeriyor niyeyse.
Ne gördün babacan?
Ateş yakıyorum. Mısır yiyecek, mısır.
Ahmet dayım yerine sen mi geçtin?
Mısır yok, mısır iyi pişirecek. Yoruldum.
Ateşin közlendi mi?
İyi yaktım işte. Ben de oynattım ya.
Hı, he.
Bir dakika pişirir şimdi o. Dağıdır, o iyi yansın.
Tamam. Yoruldun mu bugün?
Yoruldum ya. Sen üstümüze başımıza üstümüze değiştiremedik. <coughs> Boştum artık tazabana gitti. 6, 6.30 önce kalktım.
He.
Yine saman verdim. Sağdık. Ondan sonra.
Gözlüğünü de takmamışsın.
Gözlüğü unutmuşsun böyle.
<laughs> Ben öyle takmadım mı başım ağrıyor.
İşte gözlüğü takmadan gözümüze yarın işidir. O gözlük ayarlı ya.
He.
Yarın gözün şişesi gitti mi ondan sonra? Nasıl yanıyor?
Gelme bu yana arkadaşlar.
Kuyruklu dağın kömürü bu.
<laughs>
Aynı kömür gibi yanar bu. Leyla Sultan'ın biliyor olsa da kömürle yakmaz. Bunu yakardı ya.
Yattı yazık o, yoruldu. Kanepeye uzanım dedi, uzan dedim.
Sobayı mobayı gayrı ben vuruyorum.
Dinamayı kapatsın mı gayrı?
Dur 3 dakika daha dursun o. 3 dakika daha dursun, o büyük ya. O kerti büyük, en büyük kerti, altta kert.
Ayhan'ım da davul çalıyor arkadaşlar, dinleyin. İnsan gurur duyuyor.
Herhalde şey yapıyorlar, halay çekiyorlar.
Olabilir he.
Delil o, delil o.
O zaman ateşimiz yansın, mısır patlatırken görüşelim.
Evet. Boru ekliyor her şeyi, kuyunun borusunu.
Arkadaşlar biz şu an karanlıktayız ama lamban da böyle, niye böyle diyor baba?
Nasıl diyor?
Bulanık gösteriyor seni.
Demek boğaz böyle bir şeydir arkadaşlar.
<laughs> Öyle şeyden yanmaz mı baba? İsle kokmaz mı?
Biz koksa da yiyeceğim bunu.
Şu oradan iki tane bulun mu lambayla?
Yeter gayrı.
İçi dışı çıkıklardan.
Yeter yeter elmas. Daha var.
Mısırımız çok iyiydi arkadaşlar da hastalandı.
Daha orada var.
Seneye Allah nasip ederse ölmez sağ kalırsak
İçine de patates gömecek. Bakalım ateş geçmezse.
mısıra daha iyi çareler düşünüyorum. Onu damlamaya yapmayacağım mısıra. Damlamadan suyunu alamıyor mısır. Hüsü hüsü karık yapacağım başa kadar. Karığın içine ekeceğim iki sıra. Babam gel şöyle karıkların başına yaptı. Onlarınkinin hem boyu yüksek oldu benimkinden, hem içi dolgulu oldu.
Suyunu aldı ya ondan belki.
Hı. Siz biberi suladıkça oradan suyunu aldı.
Karın işte geniş yapacak şu hani şu karı gibi.
He.
Araya güneş girecek bak nasıl.
Bir patırdat da izleyicilerimiz duysun.
Hatırlıyor işte.
Yelpazeyle.
Hı. Şu işte olmaz herhalde.
Bizim yelpaze de organik arkadaşlar.
Bu yaşısı.
Niye patlamadı? Şu oranın şişi yanmamış herhalde baba da kermesi değil mi? Orası alevleniyor çünkü. Ha. Patırdadı.
Pişme değil, pişti herhalde şu. Hı?
Bilmiyorum ki. Benim haberim yok. Şu ateşin üstüne koy baba. Ha oraya.
Pişti ya işte şu. Şu işi getir şunun üstüne koyalım.
Pirketimizi mi?
He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mısır yaprağı yok mu?
Var var. Şu oraya diye temizlediydim. Getirin mi?
Hı. Yandı lan. Yandı ya.
Ben bir mısır yaprağı getirin. Bir de mısır getirin.
Sen mısır. Daha var orada.
Var var. İşte oradan diyorum.
Bir şey de şu küçükler şişinleri gelsen yeter.
He onu diyorum.
Ha he.
He. Şişlere takalım boşalan şişleri.
He. Ne? Bir.
Arkadaşlar havai fişek patlattılar. Hiç görmediydim böyle havai fişeği. Demirci köyü yakıyorlar. Köpüşlerimiz de koktu.
Nasıl?
Değil mi ki ayrı ses çıkarıyordu le? Bunlar pişen mısırlarımız. Geceyle yanık gibi görünüyor ama değil. Işıktan öyle gözüküyor.
Şunu çevir kendine.
Babacan teknoloji harikasıyla pişiriyor. Aman yanıyormuşmuş babacan. Bak hele. <laughs>
Hmm.
Şurada patlama mısır herhalde. Nasıl patlamış?
Şunlar biliyor musun şunları?
He düzüm.
Baba şunu döndür, yanıyor.
Hangisini?
Şunu şunu.
Şunu mu?
Ha onu bak. Şeyi yukarı koy, ha öyle koy. Şu da çevir.
Bunu nasıl çeviriyorsun?
Dur ben yapacağım onu.
Evet arkadaşlar bugün üçü bir arada.
Ne üçü ne dördü sucuk.
İşte oğlum hepsini kim yiyecek onunla?
İyice sonra Hasan da gelir, o da sever.
Hasan kaça 12 anca gelir o.
Şimdi biber getireceğim canlarım. Sucuk da getirdim.
Şu onu al Elmas, şu onu al. Yeter.
Unutmuşsun onu. Olmamış ki.
Değil mi? Yeter ya, olmuş yeter. Görüyorsunuz mısırlar pişti. Yemeğe hazır.
Sucuk da pişireceğim şimdi burada.
Allah Allah, böyle çatlansın da. Şu ateş neymiş? Yeni attın şu an. Önce şu kerme sönmüş mü?
Hani? Hı? Yo ben görmedim. Anne. Sucuğun şeysini soymadan pişirsem çıkar mı ki de?
Ne yapacağım onu yavrum? İşte adı gelmez şey yeter.
Ah koydum. Olsun. Biz
Tamam bunu piştim, patates pişmiş o zaman.
öğlenleyin arkadaşlar yedik.
Patates işi öldü arkadaşlar, bu şu iş çıktı ya bu.
Yemek yapım diyorum, yemezlik diyorlar.
Leyla Sultan bunu sever.
Patatesine şey közleyecek biber.
İçine küçük soğan isterim.
Atım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğan mı? Burada soğan vardı.
Şu mısırları koy da ben götürmem Elmas.
Pişer mi ki baba? Bak hele bunlar pişer mi ki?
Ne o?
Soğan.
Hepsini atma ya.
Bunlar da şey değil, takım le şişe.
He.
Dur iyi aklıma geldi.
Yanına işte.
Mor soğan.
Ben bir şey mi? Ben mısır yedim tamam.
Niye soğan attırıyorsun ya?
Yeter hep takma ya.
Şunları alın mı geri?
Hadi al onu.
Serkan gel yer ama gelince.
Değil mi?
He. Şunları nasıl çevirecek ki babacan?
İyi o zaman.
İyi koyduk.
Onu şöyle döndüreceksin işte. Pişti mi de hemen daha kız.
Yanmasın. Bir de biber getirim.
İşte var mı börekte?
Tamam. Anne o şişe takılır mı da?
Takılır takılır.
Baba paketi getiriyor.
Yok yok paket getirme Elmas, pişmez. Vallahi pişmez. Bu kez işte bir şey geçer.
Paketlerimiz küçük ya.
Yeter kızım, yeter, yeter, yeter.
Lan o gibi pişmez, bunu boş atma.
Pişer pişer.
Yeter, yeter.
Koyun.
Topladığımız patatesler.
Gel de koy üstüne çekelim.
Geliyorum dur şeyi bir göstereyim de. Bugün hasılatı bir göstereyim bir.
Patates, domates, biber. Burada da kavun var. Bahçenin kavunları bozduk arkadaşlar avarı. Bugün malzemeleri topladık hep. Burada da hoparlörler var. Düğün çanları itina ile.
Şimdi patlıcanlı şeyi aldık mı? Ateşi bir anaya toplar pişirir o.
Şu gördünüz maşallah babayla.
He canım.
Biz et ekmeği ne yapacak? İşte bu et ekmekten tatlı bize.
Elma şeyin ağrıyor mu?
Yeter oğlum, ne atıp duruyorsun onu?
Biberin akıyor eline.
He?
Belli.
Pişmez ki Elmas.
Pişer inşallah. Üstüne ateş yakar mı Ahmet dayım gibi? Kulü örterim.
Ha, o zaman olur.
Ötüğün dayım öyle etti.
He, o zaman olur.
Geç kaldık Elmas.
Kalman kalma hemen pişer. İki ateş yakarım.
Sen şunu yillendir şişsin gıcık.
Tamam biber getirin baba da.
Lan biberine yeter, soğan var ya.
Annem acı biber olmayınca sevmez ki.
Bunları koy da bir şey götür bakayım yukarı bir. Kolum ağrıdı ya.
Bak yukarıda da düğün salonunda da düğün var.
Hey anne ben her yer dolu.
3 tane düğün varmış demiş köyde.
Aşağıda dolu, kapalı da dolu.
O kapalı dağlar yanar oğlum.
Pencereleri açıyorlar.
Aslara yine yanar vallahi.
Vallahi yanarlar he.
Üflemiyor ki, esecek de.
Aynen. Bir de depe serin olur dediler. Hiç alakası yok. Acayip basıyor.
Şu misleri ona koy bakayım bir. Ha?
Aha. Düşürdüm. Şeyle götürün yapraklarıyla silin.
He. Bunu sıcak yiyeceksin. Soğuduğun bir şey yaramaz.
Sıcak sıcak götür değil. Ah. Yaprağını da üstüne koy. Hadi siz gidin ben bunları.
O ne lan?
<laughs> Yo yo.
Çaydan mı kaynattınız sen?
Onu şimdi çaya koyacağım. İkindinin enişteydi ki aşağıda kalmış.
Hmm.
Sofra getirdim. Bu da şey, hazır suyu.
Hı.
Lambayla pişirdim. Bakın arkadaşlar. Soğan, patlıcan, biber közlemesi, sucuk.
Aa.
Pist, pist, pist. Pişu, fıstık. Sen bunu yiyemem kızım. Acı. Sucuğumuz. Ha, gel. Bak bakalım sevecek mi? Acı yiyemem.
Hmm.
Ben bir çay koyayım. Karnımızı doyuralım. Sen buna mukat ol baba. Biz acıktık. Öğlenle yedik ama çalıştık iyi.
O da nasıl nazlı olmuş? O da nasıl hiçbir şey yemiyor diyor.
Yemiyor. Hiçbir şey yemiyor.
Ela Sultan misiri yiyor arkadaşlar. Nasıl olmuş?
İyi olmuş da göz hakkı sorunlar ama.
Hı.
Sevgili takipçilerimiz, biz topladık geldik patatesi. Bugün tadına bakacak. Nasıl oldu? İyi bir şey miymiş bir bakalım. Şeye gömdük diyemedim de koze. Vallahi ağzım sulandı. Ben biber yiyorum patlıcanla. Bismillah. Bir de tuz attım. Azıcık da pul biber. Dondu mu sende?
Ekmeği de donduracak odunla ekmek ufanmış.
Mikrodalgaya koyduk çizilsin diye. O da kurudu. Yufkanı hem sulamayıp yaz günü küfleniyor arkadaşlar.
Bu yanda bir düğün de var oğlum bak.
Var öyleyse.
O da evde oluyor herhalde değil mi?
He böyle oğlan kına şeydir, çalgı gelmiştir.
Bak.
Çok düğünümüz var vallahi.
Demirci bir ön yanıyor.
Bizim orada bitti.
Ben böyle yedim mi izleyicilerim acıkıyormuş.
Değil mi?
Ben de acıktım. Bunu yiyip ondan sonra onu yiyince kurur ekmeği.
Tüm.
Isıttık ya mikrodalgada. Baba sana da somunun araya yapın mı?
Neyse. Anam hemen kurumuş bile elmas.
Yok yok.
Vallahi kurumuş. Yani gevretmiş gibi olmuş aynı.
O kendi doğal çözülmedi çünkü.
Acı mı biberler elmas? Yok mu? İyi. Ha.
Öyle aşırı değil var da.
Hadi iyi diyordum Hatice annene.
Daha taze ondan yani.
Kaynana hadi iyi diyordum o zaman. Önce biz yiyelim bari.
Aşırdım ben. Bunun tadını bilenler oraya bir yorum bıraksın arkadaşlar.
Ben de misire devam.
Patlıcanla biber közlemesi. Allah ne verdiyse.
Öyle.
Yakın yakın bir ön Demirci köyü.
Neyse yakıyorlar.
<laughs> Bir daha dürüneceğim. Yeter baba, videomuzu sonlandıralım.
Kes bana.
Biz bayağı yedik çünkü.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Kes Yüksel kes.
<laughs>
Milleti ilgilendirme yazık.
Beğen atmayı unutmayalım. Abone olmayan abone olabilir. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Herkese
Elmas bana bir patlıcan soy elması.
Allah'a emanet olun değerli takipçilerimiz.
iyi pazarlar.
Tamam. Soyun.
Ne?